Her şey dahil bir otele giriş yaptığında yüklü bir ücret ödersin ve karşılığında beklediğin hizmeti alamazsan şikayet edersin. Çünkü bedel ödediğin için hak doğmuştur. Peki dünyaya gelirken sen hangi bedeli ödedin? Gözlerin için bir ücret mi yatırdın? Kalbinin atışları için bir sözleşme mi imzaladın? Kulakların, ellerin, yürüyüşün, aklın. Hepsi sana verildi. Hem de sen daha varlığından bile habersizken. Peki varlığından haberin bile olmayan iç sistemlerin için aylık ne kadar ödüyorsun? Karaciğerin için, içtiğin suyu süzen böbreklerin için, gece uykudayken seni hayatta tutan nefesin için. Ama ne tuhaf, İnsan yine de sürekli şikayet ediyor. Demek ki şikayet ettiğine göre bir vaat almış olmalı. Sanki dünyaya gelirken bir söz verilmiş gibi. Ama hatırladığı bir anlaşma da yok, yazılı bir kontrat da yok. Hangi söz verildi de boşa çıktı diye şikayet ediyorsun? Oysa sana verilenlerin hepsi rahmeti sonsuz olan tarafından verilen birer hediyeydi. Ve unutma, hediyeler sınamak, öğretmek ve geliştirmek için veriliyor. Hediye sahibinin lütfudur. Ne zaman ve ne kadar vereceğine sadece o karar verir. Sana az gelen belki fazlaydı. Çünkü istediklerini belki taşıyamayacaktın. Seni yoldan çıkaracaktı. Ama zaten içten içe diyorsun ki versin de yoldan çıksam da olur. Sen kendine kıymaya çoktan razıydın. Ama o seni senden daha çok düşünüyor. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Kıyamet otuz altı.